Emirhan uyan uyan. Oyun oynayacağız. Kalk bakalım.
Kalktım.
Pişt pişt. <laughs> Herkese merhaba. Biz bugün Emirhan'la sallanırken yerdeki oyuncakları toplama oyunu oynayacağız. Bakalım Emirhan kaç tane oyuncak toplayabilecek?
Bu su toplarına yüz puan.
Evet, toplayana yüz puan. Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç. Emirhan bir. Bir tane yakaladı. Aa, ikinciyi de yakaladı. Hızlandıralım Emirhan'ı. Oo, üçüncüyü de yakalamış. Hadi bakalım.
Ay
Yakalayamadı. <laughs> Aa, yakalayamadın.
Korktum ben.
<laughs> Hadi bakalım.
Yavaş yavaş.
<laughs> İşte elinle kendin durdurarak.
Yani elim bu kadar uzun uzamıyor.
Hadi yakalarsın sen. <laughs> Yakalayamıyorsun Emirhan. <laughs> Emirhan hile yapıyorsun. <laughs> Onu da yapamadın.
Anne dokuz dedi.
<laughs> Dur. Birazcık yaklaştırayım. Hadi bir, iki, üç başladık. Evet, yine yakaladı. Ve bir tane daha. <laughs>
Şunu da yakalayayım. Bu size.
Yakaladı. Evet, Uğur böceğini de yakaladın.
Baba sağ diyor.
Aldım.
Amazing.
<laughs> Evet, tırı da aldı. Oo, alamadı. Emirhan'ı biraz hızlandıralım.
Evet.
<laughs> Aa, yakaladı.
Şunu da benim
Yakalayacak mı bakalım? Bakalım.
Yüz puan.
Evet. yüz puan kazandın Emirhan. <laughs>
Dur, şunu da alacağım.
Al bakalım, bebeğin kıyafeti var orada. Onu da yakaladın.
Yüz puan.
Evet, çak bakalım. Çakabilecek mi? <laughs> Çak çak çaktık.
Ben sandım orada vardı.
Evet. Emirhan yüz puan kazandı. Bütün oyuncakları topladı. <laughs> Ay. <laughs> Deprem oluyor. <laughs> Emirhan çarptı her yere. Ay ay.
Evet, beni de alayım alayım.
<laughs>
Beni de alayım.
Ay.
Alacağım.
<laughs>
Öyle de yavaş
Aldı. <laughs> Hadi bunları da yakala bakalım.
Bin puan olsun. Bin puan olsun.
Yakalayabilecek misin?
Yani şunu da.
Al bakalım küveti de. Evet, küveti yakaladı. Evet, onu da yakaladı. Bakalım bakalım. Fincanı da yakaladı. <laughs> Aa, yakalayamadı.
Sabah.
Yakaladı. İki tane birden. Hadi. Evet. Hızlan. <laughs> Nasıl yakalayacaksın şimdi onu?
Evet.
<laughs> Yakalayamıyor. Yakalayamıyor. <laughs>
İyi yapalım.
Haydi bakalım. Ama hileci Emirhan yine durdurdu salıncağı. Yakalayabilecek misin? Evet.
Bin puan.
Bin puan kazandı. Biz oynamaya devam edelim. Görüşürüz çocuklar. Oy. <laughs> Koltuğa çarptık. <laughs> Yuu, görüşürüz.
Ne?
<laughs>